Programımızı kısa yoldan açtıktan sonra, kısa yolumuzdan açtıktan sonra karşımıza kullanıcı adı parola kısmı gelmekte. Her kullanıcı kendi kullanıcı adı parolasını yazdıktan sonra Enter tuşuyla ya da şuradan ok işaretini tıklayarak programa girişi yapıyor. Üst barda programda en çok yoğun kullanılanların kısa yolları bulunmaktadır. Üzerine zaten belli bir süre beklediğiniz zaman ne işe yaradığını zaten alt tarafta açıklamasını görmekteyiz ve kısa yolunu görmek, kısa yolu da yanında yazmaktadır. Taşıma irsaliyesi Kontrol I tuşuyla girmekteyim kısa olarak. Tesellüm fişi Kontrol L tuşuyla girebilirim. Müşteri kartı Kontrol M tuşuyla girebilirim. Anlaşmalı müşteri kartı Kontrol K kısa yolunu kullanıyor. Toplu fatura kesimi Kontrol Alt T tuşunu kullanıyor. Müşteriye göre fatura kesimi Kontrol Alt M kısa yolunu. Serbest fatura kesiminde Kontrol F olarak kısa yolunu kullanmakta. Bu şekilde en basit yoldan karşımıza getirebiliriz menülerimizi. Ana menü içerisinde nakliye otomasyonun altında genel olarak hepsi bulunmaktadır. Artı işaretini tıkladığınız takdirde alt tarafta açılacaktır menüler. Sevk işlemlerinin içerisinde de yine kullanacağım menülerim bulunmaktadır. Artıyı tıkladığım takdirde ya da sevk işlemlerinin üzerinde çift tıklayarak menümü açıyorum. Açtığım menü zaten ekran sağ tarafında da içerikleri gözükmektedir. Tesellüm, toplu taşıma irsalesi, müşteri kartı. Tabi buradaki alanlar yetkiye bağlı olarak karşısına gelecektir. Yetkide kullanacağı menüler zaten belirlenmiştir. Bu şekilde kullanıcı kendi programına girdiği anda, kullanıcı adı parolasıyla girdiği anda yetki doğrultusunda gelecektir karşısına. Şu an benim yetkilerimi doğrultusunda karşıma gelen menü bu kadardır. Bir de ekranın üst tarafında sekiz tane kendine, kullanıcı kendine ait kısa yol atabilmektedir. Onu da şu şekilde atabilir. Sevk işlemleri sol taraftaki ağaç kısmı içerisinden, finans işlemlerinde yukarıda kısa yol oluşturmak istiyorsa yoğun kullandıklarını, kasa işlemlerimi ben kısa yol olarak atmak istiyorum. Örnek veriyorum. Sağ tuş yapıyorum. Sık kullanılanlar menüsü içerisinden hangisine, hangi kısa yolu atmak istiyorsanız buradan seçimini gerçekleştiriyorum. Bir şu an kısa yol olarak attığı kasa işlemleri Kontrol Alt bir tuşu kısa yolunu kullanarak buradan direktmen kasa işlemlerini açmanız mümkün. Buradan sekiz taneye kadar yol, kısa yol oluşturmanız mümkün. Kullanıcı kendine özel olarak yapabilir. Yukarıda yine hesap makinesi var. Saat ve tarih bölümü vardır. Buradan menüyü kapattığınız takdirde menüyü açmak istiyorsanız ambar menü Kontrol E kısa yoluyla da açabilmeniz mümkündür. Artı olarak burada simgenin, simgeyi gördüğünüz yerde buradan da menüyü açmanız mümkündür. <clears throat> Ya da üst barda yine ambar menüsünü kullanıcının kendisine ait menüsü burada zaten açılı pencere şeklinde karşına gelmektedir.
Alt taraftaki şu görmüş olduğunuz barı şurada gördüğünüz artıyı tıkladığınız takdirde kapatabilirsiniz. Onun fonksiyonu da size açılan pencerelerin hangileri açıksa karşınızda göstermektedir. Örnek veriyorum, teselli fişini açtığım takdirde alt tarafta tesellim olarak gözüküyor. Top taşımayı da açıyorum. Alt tarafta burada hangi pencerenin açık olduğunu görmeniz mümkün. Ve buradan tek, tek tuşla o pencerelere ulaşmanız geçiş sağlamanızı sağlayacaktır buradan bu şekilde. Programı resetlemek istiyorsanız programınızı kapat aç fonksiyonunu kullanmak istiyorsanız buradan oturumu kapattan tıklayarak ya da kısaca Alt F üç tuşunu kullanarak programı kapatıp açabilirsiniz hızlı bir şekilde. Yanındaki pencerede programı kapattan Alt F dörtten programımızı tamamen kapatmamız mümkündür.